Abi sağda. Aç polis! Çabuk! Çabuk kırarım kapıyı. Kırarım kapıyı. Sana lan kapıyı. Gel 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 gel.
Aç aç polis aç. Gel gel gel. Gel.
Kimse var mı başka evde?
Kim var?
Bu mu?
He abi.
Başka var mı?
Başka yok abi.
Başka zaten arayacağız şimdi evi.
He he ara.
Hadi hadi.
Kaçarken para düşürmüş buraya.
Bir saniye.
Aynen öyle. Şu taraflara şey bak. Şu şöyle gelin bakalım. Orada oradan atlamaz bir de şuradan.
Ya buradan atlayıp kırmış olabilir ayağını.
Aynen öyle.
Evet, buradan atlamış, ayağını kırmış bu aradan kaçar. Kaçarken bacağını sakatlamış.
Allah. Bakacağım.
Uyuşturucu. Niye kaçtın sen?
Abi aranmam, aranmam var diye kaçtım.
Korktun mu? Aranman var diye mi kaçtın?
Tamam, hastaneye gideceğiz şimdi birazdan. Tamam mı?